Heh, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanal arkadaşlarımın kanalına bakıyorum. Part üçü çekiyoruz. Bugün kanalımız kim olacak? Onu söylemeden önce sizlerden bir şey çok teşekkür ediyorum. Çünkü dün tamı tamına yüz elli dört aboneye geçtik. Yani yüz elli dört aboneyiz, pardon. yüz elli dört aboneyiz ve yüz elli aboneye geçtik. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ve bunu arkadaşlar buradakiler daha önceden görmüştük, topluluğumuza bakanlar. Burada arkadaşlar anketlerimizi de yapıyoruz. Haberiniz olsun. Duyurular oluyor burada. Ee, arkadaşlar bugün kanallardan heh, bir de bir şey daha diyeceğim. Bugün dün de arkadaşlar altı bin görüntülenmeye çok yaklaştık. Onun için de çok teşekkür ediyorum. Neredeyse altı bin görüntülenmeye geldik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi bugün kanalımız kim olacak? Söylüyorum. Kanala geri yaptık. Karaşahin ailesini yaptık. Ee, bugün Berat H T Y G S olacak. Ee, kanalın adı Berat H T Y G S dediğim gibi. yüz on dört video, on dört abone, on dört video. Ee, öncelikle videoları izleyeceğiz. Videolar short, geç, oynatma listesi. Ee, <laughs> yanlışlıkla beğendiği bir videoyu koymuş galiba. Kanallardan işte abone oldukları falan var. Yani başka birisi yok burada ondan. Sonra hakkında da da beş yüz yetmiş üç görüntülenmesi var. iki bin yirmi tarihinde katılmış yazıyor ama kendisi iki bin yirmi tarihinde sadece kanal açtı, video yüklemedi. O yüzden onu iki bin yirmi üç diyebilirim. Şimdi kan başlayalım. Önce videolarına bakalım. Kısa videosu kafa topunda yenildim. Bir bakalım.
Şuna bak. Olmadı.
Yani arkadaşlar bu Berat
Tamam. Tamam.
böyle biraz ne diyeyim, yani
Tamam.
yanlış görüntülenme şeyi kullanmış.
Evet. Maça başla diyelim.
Ee, ekranı ters çevirip yapın çünkü kafa topunda yenildim diyor.
Hadi be.
Her, bakın. Herkese söylüyorum. Bilgisayardan kayıt çekmek için kullananlar Camtasia ya da Bandicam kullanabilir. Eğer telefondan yapacaksanız InScreen Recorder'ı falan kullanın. Ee, onları da söyleyeyim yani. Çünkü mesela iPhone'larda da kendi özelliğini kullanmanızı tercih ederim.
Hayır. Biliyorsun.
Kendine göre.
Arkadaşlar kulübesi vermem lazım.
Hadi be. Biz buradan ben gol yiyorum ya. Takıma katılmışım ben. Gerçi ben uzun süredir oynamıyorum.
beş üçte nasıl yeniliyor lan?
FIFA oynuyorum. Bilirsiniz arkadaşlar. Videolarımı çekiyorum.
Ha, burada gol geliyor.
Yeah. Hadi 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 beş beş kalsın, beş beş kalsın, beş beş kalsın. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Hmm. Hiç. Abone. Ha, FIFA oynamış arkadaşlar. FIFA oynamış. Futbol oynamış arkadaşlar. Ee, uzun bir video. yirmi dakika. O yüzden izlemek istemiyorum bunu. FIFA oynuyorum. Abone olur musunuz kardeşim? Arkadaşlar bakın. yüz elli ay yüz elli kişi bakın kanalımızdaki yüz elli kişi yüz elli abone ve daha izlemeyenler ekliyorum. Arkadaşlar bu kanala abone olun. Gerçekten abone olun. Bakın kendisi on dört abone, bakın. Kendisini hırpalıyor arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar abone olun derken devam ediyoruz. Şampiyon kim? Kendisi Galatasaray'la. Yine de açalım kısa video. Şey koymuş mangal falan. Arkadaşlar video yani arkadaşlar sizlere yarım saatlik video izletmek istemiyorum. Bir de bak Berat, sana buradan bir önerim olacak. Videolarını çok uzun çekme. Çok kişi izlemiyor böyle videoları otuz dakika falan. mister Beast gibi olman gerek uzun videoların izlenmesi için. O yüzden on dakika, bak bunun gibi on iki dakikalık falan bir şeyler çekersen daha iyi olur. Onu da tavsiye vereyim. Bu sadece Berat için değil, herkes için geçerli böyle. Bunun gibi küçük kanal olanlar benim dediğim taktiği uygulayabilir. Short'a gidelim. Tın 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 tın. Kardeşinden mi? Şişeyle şişeden mi bu?
İşte seninle bir ömür böyle, güller güneşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce, tutsak yüreğim, biliyorsun sen de
Arkadaşlar benim hangi takımlı olduğumu çoğunuz biliyor zaten.
Ona sert bir şeyle vursak mı?
Oh, evet lütfen. Templeton.
Nankör Kaliko'yu durduruyor muyuz, durdurmuyor muyuz?
Sevmiyorsan niye açıyorsun Berat? Yani.
Arkadaşlar e, ben bu videodan sonra artık oyun videoları çekmeye başlayacağım. Yani ama izleyin. Lütfen beğenin, abone olun. Aboneye çok ihtiyacım var. Lütfen. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bana abone olun.
Bana abone olun. Şu anda sıfır ya da bir aboneyim.
Sıfır ya da bir aboneyim. Anladınız mı?
Anladınız mı?
Bilmiyorum işte. Aboneyim bilmiyorum.
<laughs> Abi bakın.
Bakacağım şimdi. Ama siz bana lütfen abone
Bu arkadaşım gerçekten çok komik biri. Vallahi çok komik biri ya. Siz bunu sınıfta görün valla. Bu da dışarıyı çekmiş. Durun. Nerede oturuyor şimdi bunu çözeceğim. Bak şefı var, şey var. Antep'te oturuyor. <laughs> Sınıf arkadaşım arkadaşlar. Bir de bu gösterdiğim. En son gösterdiğim üç kişi bu da saymak üzere. Hmm. Başka bir videosu yok galiba. Evet. Yok. Yok, gerçekten yok arkadaşlar. Videom biraz kısa oldu. Özür diliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.